Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğü, Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları'nın yeni oyunu Kuş Albay'ı DAÜ ve Gazi Mağusa ile buluşturdu.
Tamam, domates konservesi var ama kullanım tarihi geç. Ne?
Hrista Borçay'ın yazdığı ve İstanbul Devlet Tiyatrosu sanatçısı, Kıbrıs Türk Devlet Tiyatrosu yönetmeni Hakan Elmasoğlu'nun yönettiği Kuş Albay oyunu Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Sarayı'nda sahne aldı. Oyunu DAÜ Sosyal ve Kültürel İşler'den sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Deniz İşçioğlu ile Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları Müdürü Nazım Cet de izledi. Yazarın bin dokuz yüz doksan altı yılında Bosna Savaşı sırasında yazdığı özgün bir kara mizah örneği olan Kuş Albay, Balkan Dağları'nda belirsiz bir yerde ilacın, çarşafın, doğru dürüst yiyecek ve giyeceğin bile olmadığı manastırdan bozma bir psikiyatri kliniğinde geçiyor. Oyunda Deniz Aslım, Pınar İnandım, Zehra Evliya, Ali Şaşkara, Nazım Bayraktaroğlu, Cansev Gürsoy, Mehmet Samer ile Diren Özdoğan rol aldı.
İlk yapışım. Oyunu ilk yapışım.
Evet, e, Kıbrıs turnesi anlamında e, Lefkoşa'dan sonra ilk defa e, Mağusa'da böyle bir oyun yapıyoruz. Aslında e, bu oyun daha premier yapmadan önce karşılıklı bir işbirliği yapılmıştı. Gelebilir misiniz? Böyle bir dönemde bir oyun oynayabilir misiniz? Şeklinde bir e, karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Bunun uygun olduğunu şey yapınca koordinasyonu sağladık ve adadaki bu oyunun ilk turnesi. Bu akşam e, Gazi Mağusalıları e, güzel bir akşam, e, keyifli bir oyun bekliyor. Umarım seyircilerimiz de bu oyundan keyif alırlar.
Kuş Albay'la ilgili muhtemelen yönetmenimiz e, belli şeyler söylemiştir. E, izlediğinde seyircilerimiz de görecektir. E, Balkan Savaşı'nın zorluklarını anlatan bir e, simgesel bir oyun. Yani her bir karakterin anlattığı bir durum var, bir topluluk var. Bunu oyunu izlediğin, izlediğinizde de göreceksiniz. Hoş bir oyun, tatlı bir oyun. Yönetmenimiz de e, güzel dokunuşlar yaptı. Daha önceki oyunlarımızda seyircilerimizden gelen e, olumlu eleştiriler bizi mutlu etti. Mesajımı, mesajımızı anlatabiliyorsak ne ala. Umarım yine bu akşam da anlatabiliriz.
Tüm öğrencilere ve halka ücretsiz olarak sunulan tiyatro oyununa ilgi büyük oldu. Katılımcılar salonu tamamen doldurdu. Oyuncuların katılımcıları selamlamasının ardından DAÜ Sosyal ve Kültürel İşler'den sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Deniz İşçioğlu ile Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları Müdürü Nazım Cet tarafından Kuş Albay ekibine teşekkür plaketi takdiminde bulunuldu.